Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İyi günler diliyoruz Zehra TV izleyenleri. İyi günler diliyoruz İmam Hüseyin aşıkları. Değerli canlar, değerli dostlar. Hazreti Zeynep selamullahi aleyhanın kutlu mübarek doğum günü. Başta İmam-ı Zaman ağamıza, tüm müçtehitlerimize, seyitlerimize, alimlerimize ve tüm Ehl-i Beyt dostlarına mübarek olsun diyoruz. İmam-ı Zaman ağamızın gözü aydın olsun. Değerli müminler, değerli mümineler, sizlerin de gözleri aydın olsun inşallah. Bugün Hazreti Zeynep selamullahi aleyhanın kutlu bereketli doğum gününü çok değerli üstadımız, araştırmacı yazar Ebuzer Göktaş hocamızla inşallah kutlayacağız. Burada güzel bir sohbet, methiyeler ve şiirlerle sizlere layık bir program sunmaya çalışacağız inşallah değerli canlar. Girişimizi de güzel bir Hazreti Zeynep şiiriyle yapalım istiyoruz. Ardından sözü çok değerli üstadımıza bırakacağız ve Hazreti Zeynep selamullahi aleyhanın Azeri tabirle şadlık gününde, doğum gününde inşallah güzel bir program icra etmeye çalışacağız. Sen doğduğun zaman doğdu adeta, hüzünler, belalar fani dünyada. Sabır, rıza senin ikiz kardeşin, yiğitlikte olmaz yiğitler eşin. İlmin bir deryadır, üstadın Zehra, senden aldı zinet, baban Murteza. Övünür adınla senin her kadın, zalimler titretir mukaddes adın. İzzet namın ile eder iftihar, İffet senin ile buldu itibar. İzzet namın ile eder iftihar, İffet senin ile buldu itibar. Evet değerli canlar, sözü çok değerli üstadımıza bırakıyoruz ve Bismillah'ımızı inşallah Hazreti Zeynep selamullahi aleyha ile yapıyoruz. Üstadım hoş geldiniz. Söz sizde buyurun.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve haşurna ma'ahum ve la'an a'adahum. Selam olsun dedesi peygamber olan zinete, süse. Selam olsun babası velayetin piri, şahı, merdan, Ali olan zinete, süse. Selam olsun annesi Sadece Ümmü Ebiha değil, Seyyidetül Nisail Alemin olan bütün kadınların, mahşer kadınlarının üstünü olan süse, zinete selam olsun. Cennetin zineti, süsü olan, arşın küpeleri olan Hasaneyn, Hasan ve Hüseyin aleyhisselama da süs, zinet olan Hazreti Zeynep'e. Ne güzel bir gün, ne güzel bir gün ki Allah'ın sevindiği, nübüvvet evinde peygamberin sevindiği, Hazreti Zehra selamullah aleyhanın sevindiği, Ali el-Murteza'nın sevindiği, Hasan ve Hüseyin'in sevindiği bir günde onların tamamını sevenler olarak, hepsini sevenler olarak bizler de sevinçliyiz. Kutlu olsun, mübarek olsun. Dünya ahiret Rabbim bizleri onlardan ayrı salmasın inşallah.
Amin inşallah. Evet değerli üstadım, Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın kutlu, bereketli doğum günündeyiz. Ama ne enteresandır ki doğum gününde dahi olsak adı dillere geldiğinde gönüller hüzün kaplıyor. Ta ki kardeşi, Mevlası İmam Hüseyin Aleyhisselam'da olduğu gibi. Ama biz yine çok böyle hüzünlenmemeye çalışarak, onu nasıl başaracağız onu da bilmiyoruz ya. Hazreti Zeynep Selamu Aleyha'nın doğduğu günde Resul-i Ekrem'in, Hazreti Fatıma'nın, İmam Ali Aleyhisselam'ın, İmam Hasan, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın nasıl bir coşku, alemler nasıl bir bayrama büründü.
Evet. Aynen, yani katılıyorum o cümleye. Çünkü 54-52 yaşında şehadete erdiği söyleniyor Hazreti Zeynep Selamullah Aleyha'nın. Bazen dostlar diyorlar ki vefat ettiği halde neden şehadet ibaresi kullanıyorsunuz? Şunun da altını çizmek lazım kalın harflerle. Şehadet artık son mühür, son imzaysa buna gerek kalmaksızın hayatının ilk doğduğu andan ta o alemini değiştireceği ana kadar Hazreti Zeynep zaten yaşayan şehideydi.
Evet, evet. Yani Hazreti
Şehitliğe değer katan Hazreti Zeynep'ti. Şehadet Hazreti Zeynep'e bir değer katamazdı ki.
aynen. Bir de sözünüze kuvvet olsun.
Evet.
Benim adıma kesinlikle şehadettir. Kim ne derse desin ben o aksi düşünceye katılmıyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü Hazreti Zeynep selamullahi aleyha'nın şehadeti normal bir eceliyle ölmüş bir vefat olayı değil.
Değil.
Yani
Kerbela'nın dağı, Kerbela'nın hüznü.
Şam, Şam, Şam sözüyle tabiri caizse amiyane tabirle kardeşi İmam Hüseyin'e vurulan hançerler gibi Şam, Şam, Şam cümleleriyle Hazreti Zeynep selamun aleyhanın yüreğine hançerler saplanmıştır.
Şam, tabii ki.
O şekilde şehadete ermiştir.
Aynen katılıyorum.
Yani bir misyonerin misyonu bitirdikten sonra Mevlası İmam Hüseyin Aleyhisselam gibi şehadete gitmesi gibidir.
Aynen öyle.
Bunun tartışılacak bence hiçbir tarafı yok.
Hiç yok, hiç yok.
Evet.
Gönlümüz bu konuda rahat.
Buyurduğunuz gibi bu kutlu doğum peygamber evinde, nübüvvet evinde çok fazlasıyla bir mutluluğa sebebiyet oldu, vesile oldu. Bu mübarek kız eşsiz bir yuvada çünkü dünyaya geldi. Yani gerçekten böyle düşündüğümüz zaman kendimizi Hazreti Zeynep Selamun Aleyha'nın bir yerine bırakalım. Dedemiz Peygamber, ninemiz Hazreti Hatice, annemiz Ali el-Murteza, babamız Ali el-Murteza, annemiz Fatma Zehra ola bu evde dünyaya gerek. Bunun kendisi zaten bir şadlık, bunun kendisi zaten büyük bir mutluluk. Bunun kendisi zaten büyük bir fazilet, üstünlük, makam, aynen öyle.
Büyük bir makam, çok büyük bir makam.
Bu temiz şahsiyet Fatma Zehra, Ali el-Murteza'nın dizinin dibine yetişen, onların ilminden istifade eden bir şahsiyet. Buraya biraz vurgu yapmakta fayda görüyorum. Hani İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın çok güzel bir sözü var ya halası hakkında. Muallimesiz, yani ustasız, alimsiz, öğretencisiz, öğretmen olmaksızın öğretmen olan, öğreten olan diyor ya Hazreti Zeynep için. Bu bile yeterlidir onun makamına, faziletine. Ez cümle, bu bile manşet cümledir. Bu bile kitabın ana başlığı olacak değerde bir cümledir. Bu kadının, bu yüce hanımefendinin, Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın o mukaddesin azametini iyi derk etmek lazım, iyi idrak etmek gerekir. Yani doğumunda bir süre sonraki doğduğu anda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor evde değildi. Bir sebepten, bir işlerinden dolayı şehir dışındaydı, Medine'nin dışındaydı. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam getiriliyor mübarek. Hatta Hazreti Zehra Selamullahi Aleyha isim hakkını Hazreti Ali Aleyhisselam'a sunuyor. Hazreti Aleyhisselam diyor ki Peygamberi bekleyelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiği zaman müjde veriliyor. Kendisine Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha kucağına, ellerine verildiği zaman orada diyor Cebrail Aleyhisselam nazil oluyor. Allah'ın selamını iletiyor ve bu kıza Zeynep adının verilmesini istiyor. Yani Zeynep adı gökyüzünden Cebrail Aleyhisselam tarafından indirilmiş. Babasının zineti, süs, çiçek, hoş manzaralı, süs ağaç, çiçek manasında da tabir edilir. Zinet, Zeynep, babasının zineti, babasına olan süs olan manasında. Hakikaten de süstü. Bunu hayatının her evresinde görüyoruz. Çocukluğundan tutalım, gençlik dönemine, gençlik döneminden ta ki Kerbela'ya varan ve Kerbela sonrasındaki o misyonerlik, o görev ihya edişinden, ifa edişinden sonraki süreç, ta son nefesini Rabbül Alemine bedenini teslim edeceği ana kadar annesine ve babasına ve kardeşlerine gerçekten süs olan yüce bir şahsiyet olduğunu tarihte görmekteyiz. Peygamberimizin ilginç, ilginç bir cümlesi var. Buna biraz vurgu yapmak isteriz.
Hani buyurdunuz ya İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın da doğumunda yani çok fazla sevinemiyoruz. Hep ağlama anımız oluyor. Niye olur? Çünkü o nübüvvet evinde ağlama olduğu için oluyor. Aslında bunun gerçeği bu.
Eyvallah.
Yani bu kalbin sahibi onlarsa, onları seviyoruz. Onların sevinciyle sevinç, hüzünle hüzünüyse, onların sevincindeki o hüznü de yaşamak doğal olarak, tabi olarak bizlerde hasıl oluyor. Hazreti Zeynep selamun aleyha'da da İmam Hüseyin Aleyhisselam'da olduğu gibi Hazreti Peygamber gözyaşı döküyor ve Kerbela'ya işaret ediyor. Ve diyor ki kim bu kız için, bu kızım için ağlarsa Hasan ve Hüseyin Aleyhisselam'a dökülen gözyaşlarının aynı sevabı verilecektir.
Allahu Ekber.
Çok ilginç bir cümle.
Onu bir daha alabilir miyiz şu cümleyi?
Evet. Bu kız evladımız için diyor, bu kızımız için ağlayanlar İmam Hasan ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'a dökülen o gözyaşlarının sevabı verilecektir diyor Aziz İslam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ha, burada da biz Hazreti Zeynep Selamun Aleyha'nın demin de buyurduğunuz gibi makamını, faziletini, üstünlüğünü görüyoruz, değerini görüyoruz. Bir şeye daha dikkat çekmek isterim. 14 masumun, 12 imamın, bu özel ailenin, insanlığın hidayeti ve kurtuluşuna vesile olan bu ailenin isimleri Allah tarafından veriliyor genelde. Dikkat edin. 14 masum, 12 imam. Yani Peygamberimiz Hazreti Zehra, Ali ve evladı Ali. Çok ilginçtir ki Hazreti Zeynep selamullah aleyhanın da ismi Allah tarafından veriliyor.
İsmi Allah, Allahu Ekber.
Buna dikkat çekmek gerekir. Çok önemli bir husus.
Allahu Ekber.
Çünkü Peygamber diyor ki bu kıza ismi Allah verecek diyor. Allah'tan bu ismin ne verileceğini bekliyor. Cebrail Aleyhisselam geliyor, selamını iletiyor Rabbel Alemin'in ve diyor ki bu kızınıza Zeynep ismini verin.
Şu sözün altına imzanızı atar mısınız? Masumlardan sonra kadınlarda en faziletli olan Hazreti Zeynep selamullahi aleyhadır.
Şüphesiz Ebu'l-Fazıl Abbas Aleyhisselam'dır.
Erkeklerde de Hazreti Ebu'l-Fez ağamızdır. Bu nettir değil mi bizim açımızdan?
Tabii ki. Yani buyurduğunuz gibi niye nettir? Çünkü Ali el-Mürteza gibi bir üniversitede okuyor Hazreti Zeynep.
Evet.
Bu kadar da olsun.
Ve ilmini Allah'tan almıştır.
Onu diyorum, ismini Allah'tan almıştır.
İsmini Allah'tan almıştır. Daha ne olmalıdı yani?
Değerini, makamını Allah'tan almıştır. Yani peygamberin her dediği söz Allah'ın sözü ise o zaman Allah bu sözü dedi. Hasan Hüseyin'e ağlamanın sevabı ecri neyse Zeynep'e de odur diye.
Ya Allah hareketinin, yani Allah'ın kanı olan Kerbela hareketinin de madalyonun bir tarafı Hazreti Hüseyin ise bir tarafında Hazreti Zeynep olduğu.
Hazreti Zeynep selamun aleyha.
Ki o Kerbela Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin dinini ayakta tutan, kurtaran, dinini tekrar yeşerten bir süreç.
Şüphesiz.
O yüzden bu harekette Hazreti Zeynep ve Hazreti Ebu'l-Fez Ağa'nın fonksiyonu, rolü çok fazla.
Şüphesiz. Rolünü çok, evet, etkin rollerini görmekteyiz.
Çok.
Aynen fotoğraf karesinde bunu çok iyi yakalamak gerekir.
Evet.
Allah razı olsun. Buyurduğunuz gibi İmam Hüseyin Aleyhisselam Kerbela'da kendisi ve yarenleriyle kanı ile bir fidan misali olan din sökülüp kökünden atılmak istendi. İmam Hüseyin Aleyhisselam buna izin vermedi. Tabiri caizse şu örneği vermekte yeridir. Kanıyla o fidanı suladı.
Evet, evet, evet.
Hazreti Zeynep hitabet depremi yaratarak Yezid sarayında ve Yezid zihniyetinde diyelim, sadece saray değil, o zihniyeti de yıktı ve o fidan olan dini korumada başrol oynadı.
Evet. Ağzınıza sağlık. Evet.
Bu şekilde özetlemekte yeridir.
Yani Kerbela Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın kesik başıyla başladıysa Zeynep Selamullahi Aleyha'nın dağınık saçlarıyla noktalanmıştır.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Hazreti Zeynep'in varlığı gerçekten İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın hem o fedakarlığının hem o dini korumadaki fedakarlığının daha iyi anlaşılması, hem de ki bu değerlerin sonsuza değin şu ana kadar konuşabiliyorsaksa, bugün dinden bahsedebiliyorsaksa, bugün mektepten bahsedebiliyorsak, bugün burada programlar yapabiliyorsaksa Hazreti Zeynep selamun aleyha ve onun hareketine borçluyuz.
Allah razı olsun. Evet. Kesinlikle, kesin. Kesinlikle. Anlamayan zihniyetler için bir daha tekrar olsun aslında bu. Cabir sanırım İmam Hüseyin Aleyhisselam'a geliyor diyor.
Evet, Cabir İbni Abdullah Peygamberimizin yaşlı sahabesi, gözleri görmeyen.
Cabir İbni Abdullah diyor, Yebne Resulullah, ey Resulullah'ın oğlu, sen anladık ölüme doğru gidiyorsun. Peki bu Zeynep'i ve çocukları neden götürüyorsun? İmam Hüseyin Aleyhisselam anlamayan zihniyetlere aslında bir mesaj da veriyor çok güzel bir şekilde. Beni Kerbela'da şehit görmek isteyen Allah Zeynep'i de esir görmek istiyor. Yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetine Allah bir misyon yüklemişse Hazreti Zeynep selamullahi aleyhanın elleri zincirli, saçları dağınık esirliğine de Allah Azze ve Celle ayrı bir misyon yüklemiştir ki o misyonu da yaşayınca görüyoruz ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın bu sözün ne kadar haklı bir söz olduğunu da net bir şekilde görmüş oluyoruz.
Şüphesiz. Zaten Hazreti Zeynep selamun aleyhanın makamının şifresini veren Kerbela'da bazı sözleri vardır veya Kerbela sonrasında bazı sözleri vardır. O şifre, anahtar kelimelerinden, sözlerinden biri de şudur ki, Kerbela'da ben güzellikten başka bir şey görmedim.
Eyvallah.
Bu aslında bizi bir işarettir.
Eyvallah. Evet, evet, evet.
Bu aslında bir şifredir. Bizi nereye götürüyor? Hazreti Zeynep'in Allah inancının, tevhid inancının ne kadar kamil olduğunu ve bu kamil inancın yeryüzünde hakimiyeti adına başına gelen bütün musibetlerin, zorlukların aslında güzellikten başka bir şey olmadığını bizlere anlatıyor.
Evet. Eyvallah. Ağzınıza sağlık.
Yani siz düşünün, 7 tane kardeş, Haşimi oğullarından, yakınlarından, ailesinden 15 kişi veya fazlası, 2 tane evladı şehit verilecek ve Ümmül Mesaib, musibetler annesi Hazreti Zeynep, herkes bekliyor ki hani duygusal bir sahnedir.
Ağzınıza sağlık. İki tane körpe balası. Avn ve Muhammed. Allah rahmet eylesin. Ruhları.
Hazreti Zeynep sadece ağlayacak, vah vah edip dizlerine dövecek. Hayır.
O izzetli duruşundan hiçbir zaman taviz vermedi. O Hüseyin'i duruşundan, o Alivari belagatından, o hitabatından hiçbir zaman taviz vermedi. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yokluğunu tabiri caizse bu ümmete yaşatmadı. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın yokluğunu yaşatmadı. Biz Kerbela'da ne gördüysek güzellikten başka bir şey görmedik. Niye? Çünkü Rabbimin gözünün önünde vuku bulan bu olaylar bizim için güzellikten öte bir şey değildir. Bunun altını çizdi. İşte bu Zeynep. Böylesi bir şahsiyet, böylesi bir yüce şahsiyetin viladet, nurlu ve kutlu doğum yıl dönümlerindeyiz. Selam olsun o doğduğu güne, selam olsun yaşadığı günlere ve selam olsun Rabbi için can verdiği o günlere diyorum.
Amin inşallah. Nasıl devam edelim? Sohbete mi devam edelim yoksa bir metiye ile süreci biraz daha renklendirelim mi? Nasıl uygun görürsünüz?
Nasıl isterseniz öyle olsun.
Estağfurullah. Söz sizde, buyurun.
Tamam, Olsun. Zeynep-i Kübra göz açıp, göz açıp aleme. Zeynep-i Kübra göz açıp, göz açıp aleme. Fatime sevinip, sevinip Zeynep'e. Fatime sevinip, sevinip Zeynep'e. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Kahraman-ı Kerbela, mevludun mübarek. Kahraman-ı Kerbela, mevludun mübarek. Tertemiz bir gül bağında dünyaya gelipti. Hicretin altı çağında dünyaya gelip Zeynep. Sanki konuşan Kur'an'dı, Ali heybetli duran. Sanki konuşan Kur'an'dı, Ali heybetli duran. Nur evinde nurandı o, aleme ışık saçan. Nur evinde nurdu o, aleme ışık saçan. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Kahraman-ı Kerbela, mevlüdün mübarek. Kahraman-ı Kerbela, mevlüdün mübarek. Sevinin mumin muminan, Zeynep oldu nura ilan. Sevinin mumin muminan, Zeynep oldu nura ilan. Hüseyin'le Hasan'ımın gayretlidir o hanım. Hüseyin Hasan'ı duran gayretli hanımdı o. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Kahraman Kerbela, mevlüdün mübarek. Kahraman Kerbela, mevlüdün mübarek. Yetimlere sığınak Kerbela'ya dildi o. Yetimlere sığınak Kerbela'ya dildi o. Batılın tuzağını bir bir bozandı o. İzzetli insanlara oldu şeref şani o. Muallimsiz alime Zehra'nın naibesi. Muallimsiz alime Zehra'nın naibesi. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Kahraman Kerbela, mevlüdün mübarek. Kahraman Kerbela, mevlüdün mübarek. Ölüleri diriltir, nefesi ise bir o. Ölüleri diriltir, nefesi ise bir o. Allah'ın insanlara verilen ihsanı o. Allah'ın insanlara verilen ihsanı o. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Ya Zeynep, ya Zeynep, doğumun mübarek. Kahraman Kerbela, mevlüdün mübarek. Kahraman Kerbela, mevlüdün mübarek.
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık üstadım. Son dakikalara giriyorken hangi tespitlerle, hangi güzel cümlelerle bu günkü Hazreti Zeynep doğum günü programımızı noktalayalım. Söz sizde.
Evet. Bir cümle daha diyelim. Cebrail aleyhisselam Allah'ın Resulüne aleyhissalatü vesselama sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem huzurlarına buyurup Allah'ın selamını ilettikten sonra bu kıza Zeynep ismini verin diyor. Bir cümlesi daha var Cebrail aleyhisselam. Ben biraz önce onu bir geçmiş olduğumda altını çizelim. Bu isim levh-i mahfuzda yazılmıştır diyor. Biz önceden bu ismi belirledik Hazreti Zeynep'e.
Allahu Ekber.
Resulullah Zeynep'i kucağına alıyor, öpüyor. Son cümlelerimi toparlıyorum. Şöyle buyuruyor. Bu da çok dikkatimi çeken bir cümle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü o ne konuşursa Allah'tan konuşur. Bu sözler de Allah'ın sözüdür o zaman.
Rabbimden
Bu kıza saygılı davranın diyor. Allahu Ekber. Zira o Hatice-i Kubra gibidir diyor. Çok sevdiği eşi Hazreti Hatice'ye orada bir atıfta bulunuyor ki Hazreti Zeynep'e saygılı olun bu kıza diyor, saygılı davranın.
Selamullahi aleyh.
Zira o Hazreti Hatice-i Kubra gibidir.
Zinettir Hatice'ye, zinettir Resul-i Ekrem'e. Selam olsun doğdu o güzel günlere.
Selam olsun. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık üstadım. Gerçekten bugün hem okumuş olduğunuz güzel metiyeyle, yine her programda olduğu gibi farklı bakış açınızla, farklı tespitlerinizle. Sizinle sohbetimizin güzel yanı bu. Klasik bir sohbet etmiyoruz. Her zaman farklı bakış açıları oluşturarak bizlere çok güzel bir sunumlar yapıyorsunuz. Biz de çok istifade ediyoruz. Biz de aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce sizlere eşlik etmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet değerli canlar, değerli dostlar, bugün yine Ebuzer Göktaş Üstadımızla beraber Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın kutlu bereketli doğum gününde Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın hayatına bir bakış sergilemeye çalıştık. Farklı tespitlerde bulunmaya çalıştık. Sizler de takdir edersiniz. Gerçekten Ebuzer Göktaş hocamızın programlarının farkı burada ortaya çıkıyor. Farklı tespitler, farklı analizler, farklı yorumlar, farklı gerçekten böyle emek sarf edilen bilgi birikimlerle izleyici de fark oluşturuyor. Bizim programlarımızda da fark oluşturuyor. Sizler adına da üstadımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli canlar, bir başka programımızda buluşmak üzere inşallah. Tekrar tekrar Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın kutlu viladeti İmam-ı Zaman ağamıza ve tüm Ehl-i Beyt dostlarına, İmam Hüseyin aşıklarına mübarek olsun, kutlu olsun. Bugün hürmetine Rabbimiz inşallah torunu, yeğeni İmam-ı Zaman ağamızın zuhurunu acil eylesin inşallah. Allah'a emanet olun, esen kalın inşallah.